3 Ayda Mali Müşavirlik Sınavına Hazırlanıyorum video serisinin 14. videosundan herkese merhaba. Bugün cumartesi günü olduğundan dolayı yine haftalık tekrar yapma ile başladım. Burada borçlar hukuku Fuat Hoca'nın kaynağından ve Prensip Akademi'nin kaynağından tekrarlar yaparak ilerlettim. Sonrasında ChatGPT sistemini kullanarak ilgili konularda bazı sorular oluşturdum ve bunların çözümünü gerçekleştirdim. Yine aynı şekilde vergi hukuku kısmında da eksik olduğum noktalarda biraz daha değinerek buralarda tekrar yaptım. ChatGPT üzerinden oluşturduğum sorular benim için çok güzeldi. Hatta bana bazı öneriler de bile bulunmakta. Bunun yanı sıra pazartesi günü artık finans derslerimize başlamaktayız. Finans derslerini ben çok büyük bir şekilde bekliyorum. Çünkü çok fazla seviyorum finans ve muhasebe derslerini ve o kısmın biraz daha interaktif geçeceğine inanıyorum. Sizlere de orada çalıştığım konuları gösterip yorumlarda bazı konuları tartışmak istiyorum açıkçası. Umarım bunu başarabiliriz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.